İçeceğinizi açıyorsunuz. Bir baktınız kardeşiniz de içecek istiyor. Evet, ben bundan, kardeşim de bundan içiyor diyorsunuz. Daha sonra şunu fark ediyorsunuz. Dökerken arkadan buradan damlıyor. Bunu fark ediyorsunuz ve yerler batıyor. Tamam, tamam. Bu kadar değildi. Hemen geliyorum. Videomuz da bunun içindi zaten. Bardağın yanına dökerken bir tane daha bardak koyun. Altındaki damla buraya akacak şekilde buna da doldurmaya başlayın. Gördünüz mü? Damlarken oraya damlıyor. Buradaki bardak da doluyor. Bu taktik kesin hayatta işinize çok güzel yarayacak bir taktik olacaktır. Alttan damlalar damlarken bu bardağın içine damlıyor gördüğünüz gibi. Bu taktiği siz de hayatta kullanmaya devam edin. Bu bilgilerin yine gelmesi için kanalıma abone olup like atıp paylaşıp bildirimleri açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şu anki videom kısaydı. Görüşürüz. Bu taktiği uygulamak sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Bay bay.